Şu an arabanın içinde mahsur kalmış durumdayım. Sel aldı götürüyor. Bütün Bozkurt gidiyor. Hatta girişini de geçti. Marketlerin falan girişini geçti. Neredeyse iki kat yükseklikteyiz. Ve arabalar sürüklenmeye devam ediyor. Meydana doğru gidiyoruz şu an. Allah yardımcımız olsun.
Afiyet olsun abi.
Afiyet.
Ya dediği şeye baksana. Bekarlıktan silahları bile erkek olarak görmeye başladı kadın. Ne alakası var? Pembe bir şey gördüğümüz zaman girly demiyor muyuz? Bu da erkeksi geldi. Hemen benim bekarlığıma çekiyorsunuz. Ha, konuşmayacağım sizinle bir daha. Bekar olduğunu ne biliyorsunuz? Ayaklar oje sürmüş, imkansız. Allah Allah. Oğlum sen aver misin Seto? İlişkisi olan kadınlar ayaklarını... Dur bir dakika, bu cümleyi düzgün kurmam lazım. Bekar olan insanlar ayaklarını oje süremiyor mu?
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Ben Amcurekistan Kovastin'dayım. Yani tam Tayland'da. Bir eyalet, ufak bir kasaba.
Anladım. Tayland'dasınız.
Evet, evet. Çok güzel bir yer ama dar ve sıcak. Sevmiyorum. Yazın çok hararet yapıyor. Terliyor. Sıkıntı ya.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hocam hoş geldin. Sonunda.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
sekizinci roundda Ali'nin antrenörü Angelo'nun bağırmaktan sesi kısılmıştı. O iplere yaslanmayı bırak, saldır. Ali saldırdı, Frazier direndi. onuncu roundda Ali hocasına ölüme hiç bu kadar yaklaşmadım dedi. İkisi de tükenmişti. on dördüncü round sonunda Ali Angelo'ya eldivenlerimi kes dedi. Daha fazla dövüşemeyeceğim diye düşünürken hocası Angelo reddetti. Boksörünün hayati tehlikesini gören Frazier'ın antrenörü tam o sırada havlu attı. Ali belki de tarihin en zorlu, en müthiş zaferini kazanmıştı. Onun adı Muhammed Ali'ydi. Gelmiş geçmiş en büyük boy.
He, Abraham'ın pozisyonu penaltı değil mi? Yok Demir Ege'ye vurdu sarı mı değil mi? Niye vermedi fauller? Onların hepsini bir kenara koyuyorum. Ananızı
Ettiğin küfürü duydum.
Pardon. Abla pardon. Yemin ederim. Abla pardon. Abla pardon. Ama şey adam.
Kime söyledin onu?
Adama.
Ee, aslında bir şey dedi mi?
Hı hı.
O ne dedi?
Ama sikeyim.
They're laughing at you. They think you're weak. Show them eleven. Show them.
Kızma matmazel, herkes müptezel. Burada yok gelen giden.
Boş ver, boş ver bebeğim. Bizi zaten çekemiyorlar. Artık amcalar ilgilenmiyor. Magazinciler yakalıyorlar.
Hiç kendi şarkılarında bot kullandın mı?
Hayır.
Ya şeyi Spotify tarafını hiç bilmiyorum ama YouTube'da bot olmadığına çok eminim. Bir YouTube analitiğine bakabilir miyim?
Tabii tabii tabii.
Son yirmi sekiz günde izlenmeyi söylüyorum. sekiz yüz yetmiş bir milyon.
Zor ya
YouTube.
Herkesi getirdim göte e. Tertemiz bebe. Selamlar desen tepe.
Çık dışarı. Başkanım, başkanım beni atma dışarı başkanım. Başkanım dur. Başkanım.
Senin harbiden amına beton dökmek lazım. Lan ne var? Sen yalamayı iyi seversin. Amınıza yarrak mı girdi ne
Kızma matmazel, herkes müptezel.
Serkancığım kusura bakma. At biraz beni tribe soktu.
Nasıl unutulur bir anda bu aşk sınır bilmezdi oysa.
Ladies and gentlemen, the contenders for the twenty twenty-five Ballon d'Or are Ousmane Dembele and Lamine Yamal.
Dembele.
Bak hele bak, irmik helvasına bak. Hop. Arkadaşlar irmik helvanın tarifini isteyen olursa yorumlara yazın. Size anında. He.
Düşman evimde düşman besliyor.
Allah için bu nasıl irmik helvası ya? Allah peygamber için bu ne Allah için ya? Çorba yapmışsın aslında, bu irmik helvası mı?
Sen yeme.
Bir de misafirliğe geldik, misafirliğe, misafirlere dedik ki ne? Aa dedik, benim eşim bir irmik helvası yapıyor. Parmaklarınızı bizi rezil ettin.
Kızma matmazel, herkes
Ne kadar elektrik faturası? iki bin yedi yüz T L. Ananın amını s**.
Bugün bir müşteriyle tartıştım ee, ve uyarı hakkım kalmadı için neredeyse. Ne yapıyorsun sen ya?
Burası bizim mahalle. Adres sana bana ne? Herkes.
Pardon, başka sandalye var mı?
Var var, olmaz mı? Buyurun.
Teşekkür ederim ama birkaç arkadaşım daha gelecek.
Barış abim bugün evleniyor. Kardeşler olarak. Yok para masa asamazsınız. Bu bir adettir. Yenge istemiyormuş ama biz istiyoruz.
Yavaş yavaş abi, hayran ara sokaktasın.
If you dance, I'll dance. And if you don't, I'll dance anyway.
Duyuyor musun oğlum bu klavyenin sesini? He? Geliyorum oğlum, geliyorum. Bak yavaş yavaş geliyorum. Gel buraya. Buraya gel. Ha. Ha. Ha.
Mi pan ju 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 ju. Mi pants I can't quit it yum yum yum. Mi pa mi pa ju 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 ju.
Pa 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 pa.
Yavaş vur dedim. Senin annene şu an six.
Una pena terrible. A Oliver le cayó un meteorito mientras caminaba en la
Tamam, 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 sakin, tamam.
Evet. Çok güzel örnekler geldi. Sen şahit oldunuz. Bu evliliğe, bu aşkın
İçinden ağla, içinden ağla.
Birazcık duruldum, bu şehirde çok silah patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum. Gökyüzünde buluttum, müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum. Beraber uçurtma uçurttum, kardeşlere bugün güvercinler uçurttum.
Bunun büyümesine vesile oldun. Allah senden razı olsun. Rabbim bize nasip etti. Seni de vesile kıldı.
Dünyadaki en zengin insan ailesiyle beraber mutlu bir çatının altındaki insan, biliyor musun? Ama ne var ne yok bırak o sokakta o eve dön desen, o ortama dön desen, anam baban yanında, o yıllara dön desen, insan neyi var neyi yok bırakır.
Artık ben böyle bir yavaştan iptalim. Öyle söyleyeyim size. Ya vakti geldi ya. Bir aile kurma vakti geldi ya.
Hayda.
Bir aile kurma ya bir düzene girmenin vakti geldi. Zaten bir şekilde bırakmam yani sizleri. Ondan yana hiçbir şey, bir sıkıntı yok.
The world was ending, I'd wanna be next to you. İyi uykular, iyi uykular kızım.
Bak bu masalım güzel mi?
Umarım tüm pişman.
On yaşında gül gibi kokarsın. Yirmi yaşında bal olur yenilirsin. Otuz yaşında yük biner omuzuna. Kırk yaşında sızı ener dizine. Elli yaşında kimse bakmaz yüzüne. Altmışta atarlar çuvala, yetmişte takarlar resmini duvara.
About me say, get a V say, headed to the islands A S A P.
Are you winning, son? Happy birthday.